Herkese merhaba arkadaşlar. Ayaz'ın hayallerine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Toca Life World'de yaptığımız, kendi yaptığımız eşyalarımızı size tanıtacağız arkadaşlar.
Sü.
Kanalıma abone olup like atmayı ve çana tıklamayı unutmayın.
Dur. Lütfen abone olun.
Ve like atın. Neyse o zaman çok uzatmadan videoya geçelim. Abla aç bakalım.
Şimdi hadi açalım.
Hadi bakayım.
Beni gösterme, tanırım.
Tanıyor ya.
Şimdi arkadaşlar şöyle güzel bir düzenleyelim.
Düzenleme yapacağız.
Düzenleyip gelelim o zaman.
Hop.
İki.
Hoppa.
On. Basa.
Ne diyorsun lan?
Azıcık geri çık göstereyim rahat rahat. Heh.
Tamam, geri çıktım.
Şimdi arkadaşlar Toca Boca evi biliyorsunuz. Azıcık yaklaştır.
Evet. Heh.
Çok uzakta tutma.
Bu Toca Boca evi yazıyor arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar geldik ve burada bir oturma odamız var.
Evet, kendimiz çizdik, boyadık. Ve oturma odamız. Abla niye yırtıyorsun?
<laughs> Çok hızlı çektim galiba.
Neyse, öbür odaya geçelim o zaman.
Bunu koydum.
Mutfak, mutfak arkasında mutfak var.
Yok, arkasında Toca Boca evi yazıyor.
Heh.
Burası mutfağımız.
Mutfağımız arkadaşlar. Bekleyin iki dakikaya geliyoruz ya, şöyle bir işimiz. Tamam arkadaşlar, işimiz bitti. Şöyle gösteriyorum.
Tamam, bunu da kenara koyalım, fazla göstermeyelim. Burada e, çocuğu e, yatak odası var. Burada gençler uyuyor. <laughs>
Gençler uyuyor.
Burada bir kızın, diğer kızın, bir kızın odası.
Evet böyle.
Çok güzel. Sonra burada bebek odamız arkadaşlar.
Toca Baby. Biz tasarladık hepsini. Ee, burası çalışma odası böyle. Kızlar ders çalışacak, erkekler ders çalışacak. Ters tutuyorsun. Ha. Burası da tuvalet. <laughs> Halıya bak, tipsiz. E, burası da gördüğümüz gibi diğer kızın odası, evet.
Diğer kızın odası arkadaşlar. Şöyle pembe yataklı.
Oy müthiş ya.
Ay, buraya arkadaşım.
Arkası.
<laughs> Burada kardeşimin odası daha bitmemiş. O yüzden bunu hemen geçelim.
Şimdi Toşa, Toca Hospital'e gideceğiz arkadaşlar.
Şimdi. Bir saniye hemen alıyorum.
Toca Hospital'e gideceğiz arkadaşlar.
Ve getirdim arkadaşlar.
Şöyle.
Toca Hospital'a geldik.
Evet. Daha iki dakika olmuş.
Arkadaşlar bakın arkasına ne çizmişim.
Güzel çizmişsin ama güzel.
Şimdi bekleme salonumuz var, böbrek.
Böbrek, evet ben çizmiştim. O böbrek değil ki ama ciğer.
Koltuğumuz var burada. Olsun. Burası boş arkadaşlar.
Arkası.
Şimdi burada doktorla görüşeceğimiz oda arkadaşlar. Bu şekilde. Kan tüpleri böyle getirilmiş.
Aha, hani doktorla görüşüyoruz ya, bilgisayarlı oluyor.
Burada mesela ameliyat olduğunuz, dinleneceğiniz oda, yatacağınız oda, kan alınan odalar.
Hani ameliyat olduktan sonra böyle yatağa uzanıyoruz, yatırıyorlar ya. Ve iğneli alı tuvalet var. Ve artı işareti serum.
Şu şekilde bunu da kenara alalım. Dikkat et.
Burada bebek yoğun bakımı var arkadaşlar. Bebekler doğduktan sonra buraya koyuyorlar. Kardeşim bebeği azıcık bir şey tuhaf çizmiş bebekleri.
Heh. Ha, şu boş sandalyeyi anlatmak istiyorum. Şurada boş sandalye bizim kendi yaptığımız bebeklerimiz için.
Hemen şuradan bir örnek gösteriyorum. Mesela bu şekilde arkadaşlar.
Bakın. Bunu ben yaptım mesela. Bunu ben yaptım. Üstüne bant takıyoruz. O yüzden parlıyorlar.
Oraya en son geleceğiz. Şu şekilde arkadaşlar. Burası da ameliyat bölgemiz arkadaşlar. Bu şekilde.
Abla niye? Abla üstüne keşke kan çizmesin.
Deme şu kanı ya. Tiksiniyorum sonra.
Gördüğünüz gibi böyle tıt tıt şeyleri, sonra ameliyat masası.
Bir şuraya bakayım.
Öldü.
Bu da benim kardeşim.
Şunu şunu da kenara koyayım. El salla kameraya.
Kameraya salla Toygar, YouTube seni izliyor.
Bir de arkadaşlar bu bizim ikinci videomuz. Aslında uzun videolar olarak ilk videomuz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir de kardeşim bir tane kısa videolarda dans ediyordu.
Ona like atmayı da unutmayın.
Abone olun, like atın ne olur.
Şimdi laboratuvara gelelim arkadaşlar. Burası laboratuvar. İlaçların yapıldığı yerler, haplar falan filan işte. Burayı fazla biliyorsunuz zaten. Buraya kuzenim hep karalamış arkadaşlar. Şimdi asıl önemli kısmımıza gelelim.
Asıl önemli kısım. Kendimi gösterdim.
Bir zarfımız bulunuyor.
Asıl önemli kısım.
Göster hadi.
Gösteriyorum.
Bir zarfımız bulunuyor arkadaşlar.
Bu zarfın içinde eşyalarımız var. Toca Life World karakterlerimiz yaptık.
O zaman dizelim, hadi gelelim.
Oba. Sü.
Arkadaşlar çok güzel çizdik.
Şimdi ben hepinize tanıtayım şöyle.
Dur. Ben de tanıtacağım. Hii, kalp.
Kalp yapmadan.
Arkadaşlar sizi Kiraz'la tanıştırayım.
Bu Kiraz ilk yaptığımız karakterimiz. Ablamın en sevdiği karakter. Bunu ben ablama hediye olarak yapmıştım. Çok güzel parlıyor. Üstüne bant taktığımız için parlıyor. Bir de bant niye takıyoruz? Hem parlasın hem de koruyucu olarak.
Evet arkadaşlar arkalarına takmıyoruz.
Arkalarına takmaya çok fazla gerek yok.
Bu şekilde.
Şimdi sıradaki karakterimizi.
Dur bebeğini koyalım. Arkadaşlar bu da bebeği çiçek.
Evet bakın.
Azıcık yaklaştık kolay gözüksün. Bu da bebeği çiçek arkadaşlar böyle.
Çok tatlı.
Hemen kucağına verelim. Şimdi arkadaşlar onun kızı. Bunun adı neydi?
Bilmiyorum.
Hep adlarını unutuyorum arkadaşlar.
Neyse boş ver bunu adını.
Adlarına gerek yok arkadaşlar. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da onun kızı. Yine arkalarında bant yok. Hepsini bantladık.
Dancına bu, dancına.
Bununki az çok da olsa hatırlıyorum. Bu sardunya arkadaşlar.
Evet.
Bu da onun kızı.
Peki bunları biz nasıl çizdik?
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Biz bunları nasıl çizdik arkadaşlar?
Yorumlara yazacaklar, söylemeyelim.
Biz bunları kendimiz nasıl çizdiğimizi biz yorumlara nasıl yazacağız?
Biz yazmayacağız. Onlar yazacak.
Ben söyleyeyim.
Hadi daha da bunu göster.
Söyleme söyleme. Onlar yorumlara
Tamam.
Ama daha da bunu göster.
yazacak.
Sırayla geliyor, sırayla.
Yorumları nasıl çizdiğimizi yazacaksanız e, ben de bir sonraki videomuzda size söyleyeceğim nasıl çizdiğimizi.
Doğru bu siyasi Anne ebo.
Bakalım doğru bilen olacak mı?
Bu da kardeşimin adı mı Ayaz.
İsmi Ayaz. Kendi adımı koydum.
<laughs> Ve onun bebeği Tolga.
Like atın. Abone olun. Lütfen.
Bu da onun bebeği Tolga.
İsmini Tolga koydum. Ben yaptım bu bebeği. Çok şirin.
Dur sırayla geliyor.
E, şimdi kardeşimi göstereceğim.
Tutturdu arkadaşlar gösterin diye. Bu da kardeşimin adamı. Kafasını kopardım.
<laughs> Neyse ki patladık. Arkadaşlar bu kardeşimin adamı işte. Kardeşimin adamı için de yorum yazın lütfen. Çünkü bence güzel.
Işık gidiyor.
Adımı duyuyorsun.
Adı neydi ya?
Adı Doycan.
Şşt. Tamam.
Adı Toygar'mış arkadaşlar. Bu benim en özenerek çizdiğim kız arkadaşlar. Hatta toca Life World oynarsam bu karakteri yaptığımı göreceksiniz arkadaşlar. Bir gün olursa da. <laughs> Telefonumuzun hafızası fazla kaldırmıyor toca Life World'ü.
Evet.
Samsung. Böyle arkadaşlar. Sü, sen de geç yerine.
Suyu çok oyalanma valla dakikamız bitiyor.
Bu şekilde arkadaşlar hızlı hızlı göstereceğim.
Evet. Böyle ha bu bu şey bu biraz tuhaf bir karakter. Bunun o saç ucunu tuhaf çizdi.
Olsun.
Bu da bizim erkek hemşire, yani hemş deniyor bunlara, erkek olanlar. E, bu da erkek doktor. Beyaz saçlı yetişkin.
Yetişkin. Hemşire.
Hemşire bu da ben çizmiştim.
Arkadaşlar süremiz bitmesin diye hızlı hızlı göstereceğim size.
Evet çünkü son iki dakikamız, üç dakikamız kaldı.
Ama burada dolu mu? Burada dolu mu?
Şöyle sallama ama şu şunu çok güzel göstereyim.
Ama burada dolu mu? Burada olur mu? Ama burada dolu mu?
Bu benim karakterimin halası olarak biliniyor.
Daha da böyle yapsan olur.
Evet arkadaşlar şöyle.
Böyle de de olur.
Şunu da, bu yanlışlıkla su değdiği için buruştu biraz ama yine de güzel.
Böyle de böyle de olmaz.
Aynen. En özenerek çizdiklerimin arasında var arkadaşlar.
Böyle olmaz. Burada da olmaz.
Dur Toygar.
Böyle burada da.
Şöyle arkadaşlar küçük çiçeğin büyümüş hali arkadaşlar. <laughs>
Çiçeğin büyümüş hali olarak kullanıyor.
Burada kraliçemiz var arkadaşlar.
Kraliçe ben çizmiştim. Ablam okuldaydı ama birazcık çirkin olmuş ya. Mesela arkadaşlar çok çok şanslıyız arkadaşlar.
Geçsin yerine. Bu da onun diğerisi arkadaşlar. Arkadaşlar şu az önce gösterdiğim kız var ya.
Dur ben alayım. Bak.
Bu kız kaybolduğu zaman arkadaşlar ben bunu çizmiştim ama sonradan e, bulundu zaten arkadaşlar.
Bu kızı bulduk. Neyse.
Hemen e, bu da hemşiremiz arkadaşlar. Birazcık benzetmeye çalıştım ama olsun.
Arkadaşlar bakın şöyle mesela karakterlerimizi biz oynarken böyle parmağımızla gerçek Toca Life World gibi oynatabiliriz.
Hı hı. Hadi çok oyalanmadan gösterelim. Bakıcımız arkadaşlar.
Bakıcı, bebek bakıcısı olarak kullanıyoruz.
Arkadaşlar videolarımızı videolarımızı çok güzel çekeceğiz.
Kötü bebek bakıcısı.
Bu da dok- çocuk doktoru arkadaşlar böyle.
Abla sen elini yaklaştırma, ben yakınlaştırayım çünkü böyle bulanık gözüküyor ya.
Şimdi arkadaşlar yemeklerimizi ve eşyalarımızı dizmeye gidelim.
Haydi bikçi. Sü.
Hop.
Evet arkadaşlar, yemeklerimizi dizdik ve bakın burada tatlış bir cüzdanımız var. İki tane çizim aynı renkte arkadaşlar. Merak edenleriniz olur diye.
Çok güzel. Yorumlar nasıl çizdiğimizi, aynısını nasıl yapabildiğimizi yorumlar yazın.
Söyledik zaten.
Doğru bilen, doğru bilen, doğru bilene hediye yok doğru bilene.
Çanta arkadaşlar. İki dakikamız kaldı.
Ne yapayım öylesine.
Kalp atarız arkadaşlar. Bakın takolarımız.
Ama numaramız yok.
Böyle kızlarımızın aldığı sınavlar falan, şunları kenara geçelim. Bebeklerimizin sütü arkadaşlar.
Süt bibirin. Hagü. Sü.
Arkadaşlar en beğendiğimiz muhabbet kuşumuz.
Ben çizmiştim. Bakın şöyle yeşil. Kanatları mavi, tüyü mavi. E, kafası ve göbeği yeşil. Çantada var. Bakın ve dilit diye uçuruyorum. Çok tatlı.
Çantasını böyle arkadaşlar. İkinci çanta.
Okul çantası.
Diğer cucumbers'ımız arkadaşlar.
Cucumbers yumurta kafalı. He.
Helal helal. Şöyle arkadaşlar. Yok. Yok. Böyle yemeklerimiz var.
Annem annem odada bize bağırıyor çocuk bir şey mi yuttu diye de şey, kardeşim daha küçük öksürüyor ya, o yüzden biraz endişelendi.
Şu şekilde. Bakın.
Kim?
Bu şekilde arkadaşlar.
Sela okunuyor.
Şimdi arkadaşlar göstereceklerimiz bu kadar.
Evet.
Buna
Bir sonraki videolarımızda Toca Life World çekeceğiz. Ve kendi yaptığımız karakterlerle evlerimizi oynatacağız.
Evet arkadaşlar. Film falan çekebiliriz belki arkadaşlar. Belli olmaz.
Evet. Belli.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirim atmayı unutmayın.
Yorum yazmayı da unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkça kalın.
Sağlıcakla da yaşayın. Hoşça kalın.
Dur. Bay bay.